Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhabalar.
Çatalca'da İnceğiz mağaralarına geldik. Videoda zaten ayrıntılı bir şekilde bilgi vereceğiz. Şimdi birazcık mağaraları gezelim. Sen de merhaba de insanlara.
Merhabalar.
<laughs>
Tekrardan.
Öncelikle size kısa bilgiler vermek istiyorum. İnceğiz mağaraları İstanbul Çatalca'daki İnceğiz köyünde bulunuyor. Bu mağara insan eliyle yapılmış bir yerleşim yeri olarak biliniyor. Hatta çoğu köylüler ve diğer insanlar da buraya mağara değil çok eski bir apartman olarak bahsediyorlar. Zaten mağaranın da içine girdiğinizde burada bir yerleşim yeri olarak kullanıldığını anlayabiliyorsunuz. Burası ile ilgili eski tarih kaynaklarına da ulaştığınız zaman buranın çok çok eskiden 5000 yıl öncesinde Hristiyanlar tarafından bir apartman olarak inşa edildiği ve insanların burada uzun yıllar yaşadığı da yazıyor. Fakat burasını İnceğiz köyündeki köylülere sorduğunuz zaman size İnceğiz mağaraları değil Kemal Sunal mağaraları olarak bahsediyorlar. Bunun da sebebi Salako filminin burada çekilmiş olması. Ayrıca Kemal Sunal'ın diğer filmlerindeki mağara sahnelerinin de yine İnceğiz mağaralarında çekilmiş olduğunu da öğrendik. Bence buraya gelmeden bu filmi de izlersek çok daha iyi olur. Şimdi mağaranın içinde katları bile çıkabileceğiniz merdivenlerden mağaranın içini gezeceğiz. Ne anne?
Yukarı çıkmaya cesaretin var mı?
Bilmiyorum anne. Senin var mı? <gasps> Anne dikkat et. Asla çık. <gasps> Orada ne var öyle?
Orası da mağara.
Çık bakayım. Sen beni çek bari. Ben bu telefonu şey yapamam, tutamam aynı anda. Sen çık.
Uy, benim yükseklik korkum var ya.
<laughs> Anne helal olsun sana.
Ben çıkarım. Ben çıkarım da inmek mesele.
Anne sen kaç yaşındasın?
Oğlum ben.
48 yaşında annemi görüyorsunuz Emre.
Benim yükseklik korkum var abi.
<laughs> Emre kendini perişan etti şu an. Durun beni bekleyin, gidiyorlar gene.
Gelme gelme.
Durun. Bir daha söyle.
Nasıl ineceğiz vallahi?
Bilmiyorum.
Ama benim yükseklik korkum var. Ben niye çıktım buraya kadar?
Bu çıkışın bir de önce ben ineyim, sen benim arkamdan gel, kamerayı boş ver. Geliyor. Geliyor. Anne ne kadar hızlı indin.
Ne yapayım anne? Ne adımlarını sağlam basacaksın bu hayatta.
Vallahi annemi görüyorsunuz, hepimizden daha genç. Şimdi geliyor. Canım çok dikkat et.
Emre'nin boyu uzun ya benim gibi.
Otura otura in. <laughs>
Alacağım diye korkuyorum. Neyse. Ben bu kolaymış.
Dikkat et ama ayakkabılar büyük ama.
Dikkat et. <laughs> Ya Allah, bismillah.
Sonrası kolay.
Biz şimdi bu tarafa gitmedik.
Bravo.
Harika.
Haydi şimdi buraya gidelim.
Çok yaklaşmayın.
Bu arada buradaki manzara da çok güzel gerçekten. Sadece manzarayı görmek için bile çıkılabilir.
Bu daha iyi.
Bence güzeldi.
Bence de harika. Almanya'da böyle bir mağara yok arkadaşlar. O kadar gezdik yok.
<laughs> Gerçekten çok güzelim.
Yani en azından biz bilmiyoruz.
Ama bu arada İstanbul'da da çoğu kişi de bilmiyor yani burayı.
Aynen. Biraz şehrin dışında ama sessiz sakin bir yer. Yani İstanbul'da olan arkadaşlar varsa ya da gelecek olan bence uğrasınlar. Mangal falan da yapılıyor.
Evet, piknik yeri de var. Videoda ne kadar belli oldu bilmiyorum ama gerçekten mağaranın içi ürkütücü ve merdivenler çok dik. Çıkması da zor, inmesi de çok zordu gerçekten. Ama yeşillikler içinde çok çok güzel bir yer. Ayrıca hemen mağaranın yakınında bir piknik alanı bulunuyor. Buraya geldiğinizde piknik de yapabilirsiniz ve yeme içme yerleri de var. İstanbul'un kalabalığından da kaçmak için çok sessiz, doğa içinde güzel bir yer. Bayağı sakin bir yer bu arada. Galiba hafta içi olduğu için sakin bir yer.
Ben de kesin oldu.
Normalde girişi hafta sonları galiba ücretli. Biz mesela şu an hafta içi geldik. Hiçbir ücret ödemedik. Ki bence ücretli de olsa yine bayağı insan gelirdi.
Inception. Video içinde video oldu.
Nasıl yani?
İki tane videoyu anlattım yani.
Hayır olsun.
Kafe, restoran falan da var o taraflarda.
Uzun süredir video çekmiyorduk ama böyle bundan sonra düzenli şekilde video atmayı planlıyoruz.
Her zamanki gibi güvenli bir şekilde alacağız. Daha günü belli değil.
Aynen öyle.
Kendi kendimize söz verip yine tutmayacağız. O garanti zaten.
Hayır hayır, bu sefer kesin atacağız.
Beklemede kalın yani.
Aynen öyle.
Mutlaka. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Bay bay.